Evet arkadaşlar, bugün Halis abinin kümesindeyiz.
Yavaş yavaş yapın, yavaş yavaş gidecek hepsi oraya.
Ha, şey yapma.
Evet.
Kalkıp gelmezler.
Halis abi, Oğuz abi.
Herkes.
Evet. Kuşlarımızı tanıtalım size. Dur reis, kuşları korkutma.
Daha gelmez. Hadi abi daha gelmez değil mi?
Burada iki tane yavrumuz var.
Sen de orada, sen de gitme.
Gel. Evet, kuşlarımız içeri girmeye başladı şimdi.
Hadi o şey getir Oğuz.
Ben ne anlarım abi?
Kağıdı getir.
Halis abi çiftlik ölüyor ya.
Ben şey
Evet arkadaşlar, burada Halis abinin bıldırcınları var.
Ekmek veriyorum, neyse bu kadar yani. Yardım.
Şöyle açalım bakalım. Görünmüyor tam olarak.
Halit abi oynuyor, uçuyor mu?
Çok büyük. Şöyle oynuyor da oraya attı. Alıştı oraya. Atıyor. O şey ne yaptı? Kağıdı ne yaptı?
Yakaladın mı? Ne yaptın?
Evet, size şöyle gösterelim.
Yok bu ne Mehmet
Burada İngiliz ırkı tavuklarımız var.
Kağıdı ne yaptı?
Şöyle açalım kapısını.
Yok oraya gidiyor, oraya gidiyor.
Burada şöyle uzun giden bir kulamız var. Gene Halis abi kendi kuşlarından. Burada ördeklerimiz var. Burada Halis abinin bahçesi var. Domatesi, biberi, kıl biber. Şöyle.
Bir insan adam kendisi namaz kılıyor, başkasının namazına karışıyor. Sana ne kardeşim? Benim namazımın sana bir faydası var mı? İstersen kılarım, istersen kılma.
Evet, burada tavşanları var Halis babanın. Şöyle bakalım. Burada bıldırcınları var. Evet, burada sultanlarımız var. Dişili erkekli. Evet, muhabbetlerimiz var burada. Böyle çift çift göstereyim şöyle. Şöyle hepsi. <clears throat> Buradan da gösterelim şöyle bakalım ne var. İçinde bir tane iki tane yavrumuz var. Şöyle. Arkadaşlar buraya bakalım. Evet, burada dişimiz yumurtlamış mı? Evet, yumurtlamış yatıyor. Şuraya bakalım şimdi. Burada yok.
Evet, burada bakalım. Buradan bir şeyler çıktı. Ne varmış burada? Burası boş. Buralara bakalım. Yok. Şuraya bakalım. Evet, burası boş. Kuşlarımızın çoğu dolu yani. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Evet, şurada bir tane herhalde evcil bir muhabbet kuşu var. Bakalım. Evet, aynen evcil. Gel. Oğlum dur, parmağımı ısıracaksın. Güzel bir muhabbete benziyor. Herhalde evcil. Evet, şurada bir şey var. Burada. Herhalde bu da dişi. Burada bakri dediğimiz kanaryası var. Burada dişisi. Böyle Halis abinin de böyle bir kümesi var. Şurada ne varmış? Şurada herhalde jumboları var burada. Bakalım ne çıkacak. Evet, jumboları var burada da.